Futbol severlerin birçoğu tarafından büyük bir nefretle bakılan Red Bull futbol projesi son dönemde yaptığı birçok hamleyle adından yeniden söz ettirmeye başladı. Son olarak teknik direktörlüğü bıraktığını açıklayan Alman teknik adam Jürgen Klopp'u global futbol direktörlüğüne getiren marka, ilgilendiği birçok takımla da birlikte zirveye gözünü her zamankinden daha fazla dikmiş durumda. Jürgen Klopp'un Red Bull'la anlaşması futbol severlerin bir kısmını büyük bir şaşkınlığa sokarken bir kısım da bu anlaşmadan büyük heyecan duydu. Ancak Red Bull'un futbol hanedanlığına eklediği ve ekleyeceği takımlarla birlikte işin perde arkası oldukça karanlık olabilir. Gelin hep birlikte Red Bull'un yeni güçlenme planlarına ve Klopp'la birlikte kurduğu büyük hayallere bakalım. Bu tarz içerikler, analizler ve hikayeler için 2 saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. 1984 yılında Avusturyalı Dietrich Mateschitz ve Taylandlı Shelo Yuvide tarafından kurulan Red Bull, kurulduğu günden bu yana birçok spor organizasyonunda faaliyette olurken ağırlıkları Formula 1 ve ekstrem sporlar olmuştur. Ancak marka, futbolun büyük bir endüstri haline gelmesiyle birlikte 2005 yılında bu spora yatırım yapmaya karar verdi. Ki futbola yaptıkları yatırımlar da Red Bull'un diğer sporların aksine nefretle anılmasına sebep oldu. Salzburg, New York, Leipzig, Sao Paulo gibi dünyanın dört bir yanından kulüplere sahip olmalarına rağmen bu spora ilk girişleri aslında kendileri için en hatalı adımdı. Kulüp projenin ilk takımı olarak Avusturya Salzburg'u seçti. Ancak satın alım gerçekleşir gerçekleşmez beklenilmedik bir biçimde kulübün ismi, amblemi, logosu ve tarihlerini inkar edecek birçok değişiklik gerçekleşti. Avusturya Salzburg artık Red Bull Salzburg olmuşken kulübün mor beyaz olan renkleri de alakasız bir şekilde Red Bull markasının renklerine dönüştü. Bu değişiklikler oldukça radikaldi. Üstelik tüm bu değişikliklerin üzerine de bir de eski kulübün geçmişi tamamen yok sayıldı. Tüm bunlar da Avusturya Salzburg taraftarlarını küplere bindirdi. Takımlarının tamamen başka bir kulübe döndüğünü gören taraftarlar, Red Bull Salzburg'un hiçbir maçına gitmezken kulübü protesto yağmuruna tuttu. Yani tüm anlattıklarımla birlikte Red Bull'un futbola girişi oldukça sancılı başlamıştı. Saha dışında yaşanan bu durumun aksine Red Bull Avusturya'da futbolu geliştirme konusunda önemli işler yapıyordu. Lothar Matthäus, Trapattoni gibi isimler zayıf Avusturya futbolu için çalışmalar yaparlarken aynı zamanda marka, altyapı, akademi ve tesis kısmında da kesenin ağzını açmıştı. Bunlar sonucunda da başarı kaçınılmazdı zaten. Avusturya'daki bu başarılı ilk serüvenin ardından Amerika'da New York Red Bulls takımı ile de önemli işler yapan Red Bull gözünü artık daha da yükseğe dikmişti. Marka Avusturya'da Salzburg takımını dönüştürürken ciddi problem yaşasa da Amerika'da New York'un satın alımı sırasında herhangi bir problem yaşamamıştı. Ve o kıtada gerçekleştirdikleri Red Bull dönüşümü onların futbol konusundaki ilk kötü imajını biraz düzeltmiş gibiydi.
Esas hedef artık kültürel olarak çok yakın oldukları futbol konusunda zirve ülkelerden olan Almanya'ydı. Almanya futbol konusunda ne Avusturya ne de Amerika Birleşik Devletleri'ne benziyordu. Çünkü gelenekçiydiler. Taraftarlar ve takımlar arasında tutkulu bir bağ vardı. Kulüpler üzerindeki son karar taraftarlarındı. Bir de 50+1 kuralı vardı burada. Yani bir marka ya da kuruluş en fazla %49 oranında sahip oluyordu kulübe. Son söz 12. adamındı. Red Bull'un Almanya'da bir kulüp alacağı söylentilerinin çıkmasının üzerine birçok Alman taraftar bu durumu protesto etti. Ki Red Bull da tepkinin daha az olabileceğini düşündüğü ülkenin doğu tarafından takım bakmaya başladı. Hatta düşünülen ilk takım FC Şahin Leipzig'ti. Ama bu düşünce duyulur duyulmaz da o takım taraftarları da büyük bir protesto başlattı. Red Bull'un St. Pauli, Hamburg, 1860 Münih, Düsseldorf gibi girişimleri de aynı şekilde sonuçlanınca marka Almanya konusunda pes etme noktasına geldi. Ancak Alman futbol efsanesi Beckenbauer, Red Bull'a kulüp satın almak yerine kulüp kurun önerisinde bulundu. Bu fikir de Red Bull tarafına mantıklı gelince profesyonel en düşük seviye olan 5. ligde yarışmak için marka takım satın almak yerine lisans hakları almak için yola koyuldu. Sonuç olarak da 19 Mayıs 2009 günü SSV Markranstädt'ın müsabaka lisansı satın alınarak Red Bull Leipzig kulübü kuruldu. Tabii ki bu isim tam anlamıyla kullanılamadı liglerde. Alman Futbol Federasyonu'nun kuralları gereği Red Bull Leipzig ismi yerine çim üstünde oynanan top anlamına gelen Rasenball Leipzig ismi kullanıldı. Kurulduğu andan itibaren Ralf Rangnick, Ralf Hasenhüttl gibi isimlerle birlikte doğru vizyonu benimseyen kulüp, yıllar içerisinde üstüne koya koya hızlı bir şekilde en tepeye kadar yükseldi. Bundesliga'nın üvey evladı olup birçok kişi onların bu başarısını sadece maddiyata yorsa da onlar aslında doğru bir planlama ürünüydü. Red Bull projesi artık tıpkı Avusturya'da olduğu gibi Almanya'da da ciddi bir güç olmuştu. Leipzig hem Bayern Münih'i zorlamaya başlamış hem de ülkenin güçlü takımlarından olmuştu. Yine her iki takım da bu dönemde Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nin gediklilerinden olmuşlarken bu turnuvada da elde ettikleri yarı finallerle birlikte uluslararası alanda da Red Bull'un gücüne güç katmışlardı. Yani Red Bull futbol projesi için işler rayına oturmuştu. Dünyanın neredeyse her bölgesinde bir futbol kulübü olan Red Bull, tüm takımlarında fikir babaları olan Reinhild 3K kuralını uyguluyor. Kapital, konsept, kompetens, sermaye, kavram ve yeterlilik. Hangi proje hayata geçirilirse geçirsin, transfer yapılırsa yapılsın, her ne olursa olsun bu kavramlar göz ardı edilemez. Sahip olunan tüm kulüplerin bu kuralları benimsemesi gerekiyor. İşin sermaye kısmında kar oranını hiçbir şekilde göz ardı etmiyor Red Bull takımları. Çünkü ciddi bir sürdürülebilirlik için sürekli olarak al-sat yapılması gerekiyor. İşte sirkülasyonun aslında ana sebebi bu. Tüm franchise Red Bull takımlarında bu üç kavram ölçüttür. Altyapılara, tesislere ve futbolculara yapılan tüm yatırımların ana sebebi 3K. Hatta Rangnick, Red Bull takımlarına paranın gücü denilmesinin ardından şöyle bir cevapta da bulunmuştu. Başarılarımız sadece mali güce indirgenmemeli. Hangi takımlar bizim gibi gerçek bir stratejiyle yönetiliyor ki demişti. Parayla yükselmedikleri çok açık. Sadece parayı doğru yere harcıyorlar.
Avusturya'da Red Bull Salzburg'la çok farklı bir seviyede olsalar da Bundesliga'da üst seviye takımlara göre en az para harcayan kulüplerden biri onlar. Yetiştiriyorlar, alıyorlar, satıyorlar, döngü devam ediyor ve başarılı oluyorlar. Tam bir sirkülasyon. Sadio Mane, Haaland, İbrahim Konate, Upamecano, Werner, Olmo, Nkunku hep Red Bull projelerinden çıkan isimler. Hepsi genç yaşlarda takıma kazandırılırken satışlarından ciddi gelirler elde edildi. Ancak son senelerde en ağırlık verdikleri takımlar olan Salzburg ve Leipzig eskisi kadar başarılı gözükmüyor. Mesela Salzburg 2 yıldır Avusturya'da şampiyon olamazken Red Bull Leipzig ise birkaç yıldır iyi bir kadroya sahip olmasına rağmen Bundesliga'daki eski yarışmacı görüntüsünden uzak durumda. Son yıllarda tüm Red Bull takımları hakkında en büyük eleştiri sadece satış takımı oldukları. Birçok taraftar onları ticarethane olarak görüp sportif başarıya önem vermediklerini düşünüyor. Bu eleştiriler hakkında Red Bull futbol sorumlusu, eleştirileri dikkate alıyoruz ve her zamankinden daha çok çalışıyoruz diyerek değişim için sinyaller vermişti aslında bu sene başında. Ancak bu açıklamanın ardından kimse onlardan en son yaptıkları gibi bir hamle beklemiyordu. Alman teknik adam Jürgen Klopp 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren Red Bull futbol projesinin en başına geçecekti. Alman teknik adam Jürgen Klopp Ocak ayında artık enerjisinin tükendiğini gerekçe göstererek Liverpool menajerliğini sezon sonunda bırakacağını açıklamıştı. Bu açıklamayla birlikte kendisi aynı zamanda teknik adamlığı da bırakıyordu. Futbol dünyası onun bu şok vedasıyla birlikte adeta sarsılmıştı. Ancak bu şaşkınlık yaklaşık 4 ay sonra yerini kırgınlığa bıraktı. 9 Ekim Çarşamba günü Red Bull, 1 Ocak 2025 itibariyle Jürgen Klopp'un küresel futbol lideri olacağını açıkladı. Anlaşmayla birlikte Klopp'un rolü Leipzig, Salzburg, New York ve Brezilya'daki Red Bull takımlarının üst futbol aklı olması. Markanın Alman efsaneden beklentisi kulüplere teknik direktörlük, oyun felsefesi, oyun gelişimi ve transfer konusunda danışmanlık etmesi. Jürgen Klopp bu görev için çok heyecanlanarak katıldığım işlerden dese de birçok futbol sever bu açıklamayı pek samimi bulmadı. Klopp'un Red Bull projesine olan sempatisi zaten biliniyordu. Çünkü 2 yıl önce Liverpool'un başındayken Salzburg'la oynadıkları bir hazırlık karşılaşmasından sonra her yıl oyuncu satıyorlar, değişiyorlar ama hep iyi takımlar demişti. Hatta kendisinin aynı dönemde gizli bir şekilde Red Bull'la anlaştığı bile iddia edilmişti. Onun Red Bull'la anlaşması eski kulüpleri Liverpool ve Dortmund taraftarları tarafından hiç hoş karşılanmadı. Çünkü eski teknik adamlarının endüstriyel futbola yenik düştüğüne inanıyorlar. Onun Dortmund döneminden bir futbolcusu olan Grosskreutz, kendisinin bu tercih için tam bir saçmalık yorumunu yapmıştı. Hatta kimileri işi abartıp bu anlaşma Jürgen Klopp'un dişleri kadar sahte yorumlarını da yapmıştı. Ama Alman teknik adamın Red Bull'la yaptığı sözleşmede özel bir madde var. Almanya milli takımı ile anlaşırsa serbest kalır maddesi. Bu opsiyona rağmen marka kendisini uzun vadeli olarak düşünüyor. Çünkü Red Bull, Klopp'la anlaşmasının ardından birçok farklı takımla da ilgilenmeye başladı.
Red Bull markası, kurucusu Mateschitz'in 2022 yılındaki vefatının ardından futbol konusunda yeni bir plan belirlemişti. Şirket içerisindeki bazı yöneticiler bu oyun konusunda artık stabil ilerlediklerini ve yeni bir vizyon belirlemeleri gerektiği fikrini öne attı. Hatta yeni plandan sonra Red Bull takımları haricinde diğer takımlara bile oyuncu gönderme konusunda daha cimri davrandılar. Bu radikal değişiklikler kısmi uygulanmaya başlasa da esas yenilik için 2024 yılını beklememiz gerekecekti. Red Bull bu yılın Mayıs ayında Leeds United'ın azınlık hissesini satın aldı. Kulübün ismi, logosunda ve stadyumda herhangi bir değişiklik olmazken Leeds Başkanı bu satın alım için geleceğe emin ellere teslim ettim. Her şey çok güzel olacak diyerek markaya olan güvenini gösterdi. Takımdaki ilk değişikliği forma sponsoru olarak görsek de Leeds United artık net bir şekilde Red Bull'un portföyünde. Leeds taraftarlarının bir kısmı bu konuda çok endişeli olsalar da bir diğer kısmı da bu anlaşmayla birlikte çok daha iyiye gidebileceklerini düşündükleri için oldukça heyecanlı. Leeds United'ın ardından Red Bull'un durmaya niyeti yok. Klopp'la yapılan anlaşmanın ardından şimdi de gözler Fransa'da. Fransa Lig 2'nin lideri Paris Futbol Kulübü çok yakında Red Bull Futbol Projesi'nin yeni takımlarından olabilir. Fransa 2. Liginde mücadele eden Paris Futbol Kulübü'nün %15'lik hissesinin Red Bull Futbol Grubu'na satılması bekleniyor. Takım Red Bull Spor Müdürü kulübün önerdiği takımlardan sadece biri. Alman isim bu takımı şehrin bir diğer takımı olan Paris Saint Germain'e göre uyuyan bir dev olarak görüyor. Buradaki potansiyelin Fransa'daki birçok takımdan daha fazla olduğuna inanıyor Jürgen Klopp. Eğer söylentiler gerçekleşirse Paris Futbol Kulübü Red Bull'un 6. takımı olacak. İmparatorluk daha da büyüyecek gibi. Sonuç olarak Red Bull grubu son dönemde daha da hızlanmış ve gaza basmış durumda. Sadece son bir yılda yaptıkları Leeds United, Jürgen Klopp ve Paris Futbol Kulübü hamleleri markanın ilerleyen yıllarda daha da büyük işleri hedeflediğinin göstergesi. Eğer tüm planlarını istedikleri gibi gerçekleştirebilirlerse ben onların artık genel olarak Leeds United ve Paris'e ağırlık vereceğini düşünüyorum. Genel olarak yıllık tüm sporlarda 6,5 milyar dolar kadar gelir elde eden Red Bull, gelecek yıllarda büyüyen futbol pastasından tabii ki de daha fazla pay almak isteyecektir. Red Bull'un satın aldığı neredeyse her takımı da oldukça değerlendirdiğini düşünürsek planları en kötü ihtimal ekonomik noktada yukarı doğru seyredecektir. Avusturya futbolunu en dipten zirveye taşıdılar. Doğu Almanya tarafında unutulan futbol kısmını en tepeye çıkardılar. ABD'de zirveye oynayan bir takım yarattılar ve Brezilya'da da nice yeteneğin çıkmasını sağladılar. Şimdi hedef İngiltere'de Leeds United ve Fransa'da Paris Futbol Kulübü. Jürgen Klopp'un olası bir erken ayrılığının yaşanmadığı bir senaryoda tüm takımlarda eskisinden daha fazla bir şekilde zirveyi hedefleyeceklerinden hiçbir şüphe yok. Peki sizce Red Bull markası ilerleyen yıllarda ülkemiz takımlarına yatırım yapabilir mi? Hepinizin yorumunu bekliyorum.